Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarımız, şimdi yanımızda e, genç meslektaşımız var. İlk röportaj serimizde de e, kendisiyle ve babasıyla bir röportaj yapmıştık. E, öncelikle röportajımıza hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
E, seni tanıyabilir miyiz?
İsmim Batuhan Çetinkaya, yirmi iki yaşındayım. Akdeniz Üniversitesi'nde okuyorum. Batu Güvenlik Sistemi'nde babamla beraber çalışıyoruz. Bir yaklaşık dört beş sene falan oldu herhalde işe başlayalı, bu sektöre gireli. O şekilde.
Evet, e, sen sektöre gireli yeni oldu ama baban...
Babam yıllardır zaten bu sektörün içerisinde olduğu için yani iki bin yıllarının başından beri falan bu sektörün içerisinde var yani kendisi.
<laughs>
Ben de küçükte çok küçük yaşlara gidiyordum ama sürekli geleli bir dört beş yılım falan oluyor yani. Sürekli bu sektörün içerisindeyiz.
Evet, harika. E, yaptığımız ilk röportaj serisinde de vardın. Şimdi aradan seneler geçti, yine röportaj yapıyoruz.
Hala aynı şekilde ilerliyoruz yani çok şükür.
E, bugün e, Ergen Elektronik'in düzenlediği Zanoa ve Stonet'in etkinliğindeyiz. Teknik seminerdeyiz. E, senin e, gözlemin, e, fikrin nasıl oluştu? Neler söyleyebilirsin bize?
Yani her şey çok güzel ilerliyor. Dediğim gibi hani Zanoa'nın da kameralarını zaten güncel olarak aktif olarak kullanmaktayız. Bu hani yapımcıların gelmesi, Çinli abilerimizin gelmesi çok daha iyi olmuş. En azından teknik destek açısından hepimize daha faydalı bilgiler verebiliyorlar. En azından direkt kaynaktan bilgi alabiliyoruz yani. Diğer türlü hani aracı oldukları zaman da bazı sorulara cevap bulamayabiliyorduk. Ama şu anda çok daha iyi bir durum oluyor. En azından kendi direkt birinci şahıs açısından bize destek veriyorlar. Şu an gayet iyi ilerliyor yani. Güzel bilgiler alıyoruz.
Evet, e, Zanoa'dan direkt e, üretici firmadan yöneticiler de burada.
Evet, çok daha iyi oluyor aslında böyle. Hani direkt sorularımızı direkt onlara sorabiliyoruz. Direkt hani bilmediğimiz şeyleri de ondan daha iyi öğrenebiliyoruz. Bu şekilde teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz hem verdiğin bilgilerden dolayı hem röportaja katılımından dolayı.
Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkürler. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. İyi seyirler.